Gelsin Lezzetler Mutfağı'ndan hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, tam mevsimi olan ayvanın reçel tarifini paylaşmak istiyorum. Bakın muhteşem dokusu, kıvamı ve kokusuyla çok lezzetli. Buyurun tarifimize. Biz bu tarifimizde altı adet orta boy ayva kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bir buçuk kilograma denk geliyor. Kabuğunu ve içindeki çöpünü, sapını ayıkladıktan sonra yaklaşık olarak bir kilo, bir kilo yüz gram kadar doğranmış ayvamız olacak. bir kilogram kadar toz şeker kullanacağız. Tüm reçellerde olduğu gibi birebir ölçü. Tabi ayva bir tık daha fazla olacak. Yarım limonumuz var, onun suyunu kullanacağız. Şimdi ayvalarımızı doğramaya ve soymaya geçelim. Şöyle ayvaları önce ikişer parçaya ayırıp saplarını, çöplerini ayırmaya geçelim. Çekirdeklerini reçelimizde kullanacağımız için atmıyoruz. Soyarken kararması da hiç problem değil. Zaten kaynadığında kendi rengini alacak çekirdekleri sayesinde. Sizi çok fazla bekletmemek ve videoyu çok fazla uzatmamak için e, ayvanın kalan kısmını görmüş olduğunuz gibi ben temizledim. İyice soydum. E, şu yuva kısımlarını, sert olan kısımları içlerinden çıkarttım. Bundan sonrası da şu şekilde görmüş olduğunuz gibi küp küp olacak şekilde ayvaların tamamını doğruyorum.
Ben doğramaya devam edeyim. Tabii e, ayvaların içini temizlerken çekirdeklerin üç tanesini, yani üç dört ayvanın çekirdeğini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ayırdım. Çünkü bunu reçeli yaparken e, içerisine koyacağız ve jelleşmesini, renk almasını sağlayacağız. Şimdi ben doğramaya devam ediyorum. Tamamını doğradığım ayvaları şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir tencereye aldım. Şimdi üzerini kaplayacak kadar su ilave edeceğim. Çok fazlasına gerek yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz kaplayacak kadar su ilave ettim. Altını açıyorum ocağın. Ee, kaynamaya başladıktan sonra on beş yirmi dakika biraz yumuşayana kadar kaynamasını sağlayacağım. Ondan sonra şeker ilave edeceğiz. Ee, şekerle birlikte şu görmüş olduğunuz gibi çekirdeklerini ilave edeceğiz ayvamızın jelleşmesi ve güzel renk alması için. Şimdi ocağın altını açıyorum. Çekirdekleri içine atacağımız zaman eğer isterseniz bir küçük tülbent parçası, minik bir kese, ona benzer bir şey varsa içerisine koyup bağlayıp da atabilirsiniz. Yani isterseniz bu şekilde atar, sonra tek tek ayıklarsınız. E, fakat ben Oktay, e, Oktay Usta'da, bildiğiniz büyük şef Oktay Usta'da şöyle bir teknik görmüştüm. E, üzerine birkaç damla su damlatılıyor. Ondan sonra elinizle şöyle sıkıştırın diyordu. İyice sıkıştırıp sonrasında eğer içine atarsanız çok fazla dağılmaz diyordu. Onu da denemiş olacağım. Olmadı içinden tek tek ayıklarım tekrar. Şimdi kaynamaya geçmesini bekliyorum. Ve ayvalar kaynamaya başladı. Şimdi bir kilogram şekeri ilave ediyoruz. Önce harlı ateşte bir yarım saat kadar kaynasın. Ondan sonra yarım saat kadar da kısık ateşte kaynamasını sağlayacağız. Şöyle çekirdekleri demiştim ya, sıkıştırdım. Tek parça haline getirmeye çalıştım. Bir köşeye şunu bıraktım. Diğer köşeye de bunu bıraktım. Kaynamaya başladıktan sonra limon suyunu da ilave edeceğim. Şekeriyle ve ayvanın çekirdekleriyle birlikte kaynamaya başladı. Limon suyunu şimdi ilave edebilirim.
Yaklaşık kırk dakika kadar toplamda kaynayacak. Ondan sonra kıvamına bakar anlarsınız zaten. Şimdilik kaynamaya devam ediyor. Ve reçelin son hali bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi kaynadı. Yaklaşık bir saat yirmi dakika kadar kaynadı. Önce yarım saat harlı ateşte, ondan sonra geri kalan kısmını da böyle katılaşana kadar kısık ateşte kaynattım. Gördüğünüz gibi çekirdekler gerçekten birbirinden ayrılmadı. Biraz su damlatıp elimle sıkıştırmıştım. Birkaç tanesi ayrıldı. Yani bez mez bir şey bulamazsanız bu yöntemlerde çekirdeklerini içine atabilirsiniz. Şimdi soğumadan ben şöyle kavanozlara yıkanmış, çok iyi kurutulmuş kavanozları alıp sıfır kapaklarla kapatacağım vakumlu hale gelsin diye. Muhteşem kokusu, gerçekten kıvamı ve tadına baktım. Çok güzeldi. Hazır ayvanın mevsimiyken bunu değerlendirmenizi tavsiye eder ve reçel tarifimizi uygulamanızı tavsiye ederim. Lütfen videomuzu beğendiyseniz bir like'ınızı, bir yorumunuzu alalım. Ve hala abone olmadıysanız rica ediyorum kanalıma abone olur musunuz? Ben bu şekilde doldurmaya devam ediyorum. Sıfır kapakla, yıkanmış sıfır kapakla kapatacağım şimdi. Etrafını sileceğim. Oh, kayacaktı. Evet. Bakın kahvaltılık kaba da aldım. Bu şekilde. Bakın görün istiyorum. Daha bekledikçe kıvamı daha da koyulaşacak. Harika oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.